Herkese merhabalar. Tuğçe ile Yaşam'a hoş geldiniz. Şu anda benimle olan tüm dostlarıma sevgilerimi, selamlarımı ve kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Görüşmediğimiz bir haftadır, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. <laughs> Deprem sonrası nasıl olduğumuzu bir hayli merak eden arkadaşlarım oluyor. Eee Birçok kişiyle de mesajlaşıyoruz, birçok kişiyle de haberleşiyoruz. Çok teşekkür ediyorum canım arkadaşlarıma, hep yanımda oldukları için, e, bizleri unutmadıkları için. E, çok şükür iyiyiz, e, gayet iyiyiz. Herhangi bir sorun yok şu anda. E, Allah herkese iyilik, sağlık versin diyelim. Evet arkadaşlarım, bugün sizleri gerçekten harika bir yere getirdim. Ve biliyor musunuz, buraya biz de ilk defa geldik. <laughs> Ben de sizinle birlikte göreceğim, ben de sizinle birlikte gezeceğim burayı. Arkadaşlarım, burası Kemalpaşa. Ee, Kemalpaşa'da Savanda Gölü, e, Millet Bahçesi olarak da geçiyor burası. Kemalpaşa Millet Bahçesi. E, Kemalpaşa'ya geldiğimizde Nazarköy diye bir yer var. Biz hep oraya gidiyoruz, orada geziyoruz. E, hatta Nazarköy'de bir videom var. E, fakat buraya hiç daha önce gelmemiştik. Hep duyuyorduk, hep aklımızdaydı. E, ama bir türlü gelmek kısmet olmamıştı. E, İzmir merkeze altmış kilometre uzaklıkta bir yer. E, o kadar güzelmiş ki ama neden daha önce gelmedik, şu anda gerçekten üzülüyorum. <laughs> E, lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü bu güzel yeri sizlerle bir an evvel buluşturmak istiyorum. E, çok güzel e, bir alan, e, çok güzel yeşillik, ağaçlık olan bir yer. İnşallah siz de benimle videonun sonunda aynı fikirde olursunuz. E, yorumlarda buluşuruz. Sizleri her zamanki gibi yorumlarda bekleyeceğim. O zaman artık ne yapalım? Bir an önce burayı gezmeye başlayalım. Bakalım Savanda Gölü Millet Bahçesi nasıl bir yermiş? Hadi hep beraber görelim. Evet arkadaşlarım, artık burayı gezmeye başlayabiliriz. Burası dediğim gibi Kemalpaşa Millet Bahçesi olarak da geçen ve Savanda Gölü olarak da geçen mükemmel bir yer. Burada yürüyüş yapılabilir, piknik yapılabilir, ee, çok güzel, keyifli vakit geçirilebilir. Gördüğünüz gibi hiç kimsecikler yok. Sessiz, sakin, harika bir yer. Havası da çok güzel. Ee, arabadan inip buraya adım attığım andan itibaren içime müthiş bir huzur doldu arkadaşlarım. Hemen sizi şöyle gezdirmeye başlamak istiyorum. Şöyle arkadaşlarım, bizi güzel bir yol karşıladı. Burası yürüyüş yolu olan yer ve burası da arkadaşlarım işte o meşhur Savanda Gölü. Kemalpaşa'da bir hayli E, meşhur olan bir yer aslına bakarsanız. Ama dediğim gibi bize de bir türlü gelmek nasip kısmet olmamıştı. E, bugüne kısmet oldu. O yüzden size burayı göstermek benim için de şu anda büyük mutluluk. Aşağıya doğru yürüdüğümüzde e, kafelerin olduğunu öğrendik. Şimdi arkadaşlarım hepsini beraber tek tek gezelim, görelim. Böyle güzel bir yerde şu anda yürüyüş yapmak, bu güzel havayı solumak e, ve bu kadar sessizlikte gerçekten çok iyi geldi arkadaşlarım. Eşim var yanımda bugün. Birlikte <laughs> buranın tadını çıkartıyoruz. Dolayısıyla sizi de yanımızda getirdik. Benim için gerçekten çok çok keyifli. Şu sarı çiçeklere de bayılıyorum ben bu arada. Papatyalar. Papatyaları çok ama çok severim. Şöyle oturacak çok güzel yerler yapmışlar. Piknik de yapılabiliyormuş burada arkadaşlarım. Ee, ama mangal yapmak ve semaver yakmak yasakmış. Tabii ki de en doğrusu o şekilde böyle yeşillikli alanlarda mangal yakmak her zaman için tehlikeli olabiliyor. Hadi arkadaşlarım bir de şöyle göle doğru bir bakış atalım. Çok sakin, çok güzel ve çok huzurlu görünüyor, öyle değil mi? O yüzden arkadaşlarım size şöyle bol bol göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzelmiş burası ya. Benim gibi daha önce gelmeyenler varsa mutlaka gelmeliler. <laughs> E bir de şimdi e, yasaklar, kısıtlamalar da başladı malum. Belki de o yüzden burası bu kadar tenhadır bugün, bilemiyorum. Hiç kimse yok gerçekten. Ben bu kadar tenha oluşunu beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Bu tarz yerlerin biraz daha kalabalık olması, ilgi görmesi e, gerekli. Ama dediğim gibi pandemiden dolayı zannediyorum ki bu kısıtlamalardan dolayı arkadaşlarım çok tenha. Şu anda sadece eşim ve ben varız burada yürüyen. <laughs> Bir de karşı tarafta böyle şu ağaçların orada böyle bir, birkaç kişi gördüm yürüyüş yapan, o kadar. Ama o kadar iyi geldi ki bu sessizlik, bu huzur. Ay gerçekten çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlarım, bakın karşıda bir tane e, kafeterya görüyoruz. Ama tabii şu anda kafelerde kapatıldığı için e, kapıya kilit vurulmuş vaziyette. E, pandemiden önce gelmiş olsaydık burada oturup, bakın şurada ne kadar güzel yapmışlar, görüyor musunuz, böyle iskele gibi bir kahve molası verirdik ve buranın tadını kahve içerek çıkartabilirdik. Ama ne yazık ki kapalı. Olsun, sağlık olsun. Sağlığımız her şeyden önemli. Şöyle önünden geçelim. Yine bir göz atalım.
Bakalım başka daha neler neler göreceğiz. Bakın burası da arkadaşlarım kafeteryanın iç tarafı oluyor. Evet, şimdi yolumuz daha var. Burası bir hayli e, uzun bir sahil gibi görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlarım, ben de ilk defa geldiğimden ötürü e, nereye kadar gidilecek, ne yapılacak inanın ben de bilmiyorum. <laughs> Bugün ben de sizinle beraber geziyorum. Ay arkadaşlarım, göl o kadar güzel ki bakmaya doyamıyorum. Hatta şurada bir karabatak görüyorum. Ben size şöyle yakınlaştırayım. Bakın. <laughs> Neyin üstüne çıkmış o bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Size de göstermek istedim. Ayrıca burada çok tatlı ördekler ve kazlar var. Seslerini duyuyordum zaten ben deminden beri. Şimdi gördüm onları da. Bakın. Ay çok tatlılar. <laughs> Kendi aralarında muhabbet ediyorlar sanki. Hadi biraz dinleyelim onları, bakalım ne diyorlar. <laughs> Sese bak. <laughs> Ay çok güzeller. Ay onlar da kendi aleminde vallahi böyle sanki birbirleriyle muhabbet halindeler ya. O kadar tatlılar ki. <laughs> Keşke dillerinden anlayabilseydik. Kim bilir neler söylüyorlar. Evet, şu anda bir gezintiye çıktılar galiba. Konuşa konuşa gidiyorlar. Hadi bakalım, size iyi gezintiler o zaman. Çok tatlılar. Evet. Ördekleri, kazları da gördük. Onların gezintilerine ve muhabbetlerine de şahit olduk. <laughs> Hadi bakalım, şimdi yine yolumuza devam edelim. Bakalım daha neler neler varmış arkadaşlarım. Oo, şu karşı taraf gerçekten çok güzel görünüyor. Karşı tarafta çocuk parkları da var. Çok da hafif bir rüzgar çıktı. Hafif bir serin. Ama olsun, bu gezmeyeceğimiz anlamına gelmiyor tabii ki. Vallahi arkadaşlarım, şurada muhteşem bir şeyle karşılaştım ben. Şimdi bu bir gondol. Ama eşimin dediğine göre bu gondolu kafe yapmışlar galiba. Ah arkadaşlarım ya, niye pandemiden önce gelmedik biz buraya? Ben buna binerdim ya. Ay ben burayı nasıl kaçırdım?
<laughs> Ay şimdi çok üzüldüm, acayip üzüldüm. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ay bunun içinde oturmak nasıl güzeldir. Ya müthiş bir şey gerçekten, harika. Ben buna gerçekten acayip bayıldım. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi ben buna bayıldım. Bakalım inşallah pandemi biterse, bu kısıtlamalar biterse, açılırsa yine buralar, tekrar buraya gelip e, bunda bir oturmak, <laughs> bir kahvemi, bir çayımı kesinlikle içmek isterdim. Bakın yanında da böyle gezi gondolu var. Allah, müthişmiş ya vallahi. Ay gerçekten mükemmel, bayıldım arkadaşlar. Bayıldım, bayıldım. Çok çok güzel. Gezi gondolunu da gördük. Çok güzelmiş gerçekten arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım şimdi devam ediyoruz. Yine bakın şöyle yemyeşil çok güzel alanlar. Mükemmel yapmışlar gerçekten de. Ah, bu iskele çok güzel. Ben de çıkmak istiyorum bu iskeleye. Hadi çıkalım beraber arkadaşlarım ya. Müthiş değil mi? Vallahi müthiş. Şu görüntünün güzelliği, bakar mısınız arkadaşlarım? Vallahi mükemmelmiş. Hadi gelin beraber şu iskeleye doğru bir gidelim. Evet. Ay heyecanlandım vallahi. Ne kadar güzel bir yermiş burası böyle. <laughs> Hem kendim geziyorum hem sizleri de gezdiriyorum ya burada. Vallahi çok mutlu oldum. Aa, çok güzel. Harika yapmışlar. Buraya kendi sandalyelerinizi, portatif masanızı falan getirip de oturabilirsiniz vallahi. Yersiniz, içersiniz. Müthiş olur. Yine arkadaşlarım şu gondollara bakalım. Ay bayıldım ya ben bunlara. Hiç daha önce bir yerde görmediğim için herhalde böyle bir şey. Ondan böyle bir bana da bir değişik geldi. Sizin de hoşunuza gitmiştir inşallah. Karşıda da manzaranın tadını çıkaran insanlar var. Biz de böyle bu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Ay gerçekten çok güzel görünüyor. En köşeye kadar gideceğim. Bakalım nasıl görünüyor oradan manzara. Aa, çok güzel görünüyor. Evet, harika. Ve geldik. Evet. Şöyle yürüdüğümüz yola bir bakalım. Karşıda da çok güzel görünüyor gerçekten arkadaşlarım. Parkın olduğu taraf, yeşilliğin olduğu taraf. Çok güzel yapmışlar. Çok dekoratif yapmışlar yani daha doğrusu. Benim çok hoşuma gitti gerçekten arkadaşlarım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benimle beraber gezerken keyif almışsınızdır. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlarım birazcık daha yolumuza, yürüyüşümüze devam edelim.
Ondan sonra da buradaki yürüyüş alanı bittikten sonra da karşı taraftaki parkların oraya bir geçelim. Evet arkadaşlarım, iskeleden yukarıya yine çıktık. Normal yürüyüş alanımıza geldik. Şimdi yine birazcık daha burada yürüyüşümüzü yapalım. Ondan sonra da şu yukarıdaki yeşillik alana gidelim arkadaşlarım. Ya burası böyle yeter de artar bile insana. Burada oturanlar bence bayağı şanslı. Buraya gelirler, temiz hava alırlar. Oldukça havadar, oldukça güzel, manzarası mükemmel bir yer. Yine şöyle size geldiğimiz yolu karşıdan göstereyim. O kadar da çok yol yürüdük ki aslında. <laughs> Yani bizim buraya gelişimiz iki saat falan oldu. Ee, yaklaşık bir bir buçuk saattir falan da yürüyoruz. Çok iyi geldi. Hem D vitamini aldık, hem yürüyüş yaptık. Vallahi bugün gayet güzel oldu. Evet arkadaşlarım, yavaş yavaş yolun sonuna sanıyorum geldik. Bundan sonra e, yok, evet bitiyor. Evet, sahil demiştim ben buraya <laughs> biliyorsunuz. Sahilin sonu burası olsa gerek. Evet arkadaşlarım, burası. Evet, sonuna kadar yürümüş olduk. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlarım. Biz birazcık şu gördüğünüz banklarda oturup bir dinlenelim, soluklanalım. Ondan sonra arabaya doğru giderken yeşillik alanda da tekrar beraber olalım. <laughs> Bu arada bayağı da bir susadım. Yanımızda da var birkaç bir şey. Onları da bir yiyelim, içelim. Ondan sonra tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, dinlendik, biraz soluklandık. Şimdi dönüş yoluna geçmek için <laughs> karşı tarafta e, yolumuza devam ediyoruz. Burası da ayrı bir güzelmiş. Böyle e, mesire alanı, piknik alanı gibi e, bir görüntüsü var. Çok güzel, yemyeşil bir bahçelik alan. Biliyorsunuz ben yeşile de hayranım. Arkadaşlar bakın şu karşıda bir e, kafe görüyoruz. Tabii orası da kapalı. Size şöyle büyüterek göstereyim. Kapalı olduğu için e, çok yanına doğru gitmedik açıkçası. O yüzden size yine de karşıdan göstermek istedim. Pandemiden dolayı tabii kapalı olduğu için kafeler, onlarla bir işimiz kalmadı şimdilik. Biz doğanın tadını çıkartalım. Bu güzel havanın tadını çıkartalım, yürüyelim. Karşıda da çocuk parkları var. Zaten biraz evvel de size söylemiştim. Çocuk parklarının olduğu yere doğru da arkadaşlarım gitmedik. Yine size şöyle karşıdan görüntüleyeyim.
Şöyle çocuğu olan kişiler buraya geldiklerinde bu parklarda çocuklarına keyifli vakit geçirebilirler. Evet, hadi bakalım şimdi tekrar yolumuza devam edelim. Bakalım daha neler göreceğiz. Ayrıca çok güzel bir dekoratif bir şey olmuş. Şemsiye, şemsiyenin içine de böyle çiçekler ekmişler. <laughs> Ama maalesef çiçekler biraz kurumuş. Olsun, yine de şu şemsiye benim çok hoşuma gitti. Size de göstermek istedim. Böyle ilginç şeyler çok hoşuma gidiyor bahçelerde. Burası ne acaba? Böyle bir elma gibi bir şey yapmışlar buraya. Ha, kiraz mı? Kirazı da elmaya benzettim ya, helal olsun bana. <laughs> Neden kiraz? Çünkü arkadaşlarım Kemalpaşa kirazıyla meşhur. Ben de gittim elmaya benziyor dedim karşıdan. <laughs> Eşim de gülüyor bana. <laughs> Halbuki sapını bile yapmışlar kirazın. Yani nasıl olur da acaba benzetirim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Kemalpaşa'nın kirazı meşhurdur. Harika bir kirazı vardır. Kocaman kocaman böyle iri iri. Çok güzeldir yani. Evet, ağaçların ve yeşilliğin güzelliğine bayıldım. Yavaş yavaş biz de arabamızın olduğu yere doğru geliyoruz. Yani yolun sonu, videonun sonu demek oluyor maalesef bu da. Şuraya da çok güzel böyle dekoratif bir köprü yapmışlar. O köprü de benim çok hoşuma gitti. Çok seviyorum böyle dekoratif şeyleri dediğim gibi. Çok hoş görünüyor. Evet arkadaşlar, madem eşim köprüyü beğendin, hadi köprüden geçelim o zaman dedi. Ben de tamam dedim, seve seve dedim. <laughs> Hadi beraber geçelim. Ve geçtik. Yine ben size şöyle bu güzel yeşilliği ve bu güzel park alanını şöyle yakından bir görüntüleyeyim arkadaşlarım. Size karşıda göstermek istediğim de bir şey var. Bir açık hava etkinlik alanı arkadaşlarım var karşıda. Ne kadar güzel görünüyor. Burada bir konserin olması mesela ne kadar hoş olur değil mi? Oturacaksınız şöyle şuralarda. Şimdi birazcık daha yakınlaşalım. Size daha net göstereyim. Zaten bundan sonra da yolun sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlarım. Size burası göstereceğim son güzellik olacak yani. Evet arkadaşlarım, bakın. İşte burası. Şu sahnesi ve oturulacak alanları. Şöyle gördüğünüz gibi son derece güzel. Bir yaz akşamı mesela burada bir tiyatronun olması ya da bir konserin olması çok keyifli olur bence. Çok güzel düşünülmüş ve çok güzel yapılmış bir yer. Evet, biz gerçekten çok beğendik.
Hadi bakalım, şimdi tekrar yolumuza devam ediyoruz arkadaşlarım. Artık gidiyoruz arabamıza doğru. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün de bir videomuzun, bir gezimizin daha sonuna geldik. Ee, bizim için burada gezmek, size burayı tanıtmak, göstermek, öğretmek, gezdirmek çok ama çok keyifliydi. Ee, dediğim gibi ben de ilk defa geldim, ben de ilk defa gördüm, gezdim ve bayıldım. Ee, bundan sonra özellikle de hafta sonları e, uğrak yerimiz olacağı kesin <laughs> burasının. Ee, biraz uzak ama olsun, değer. Yani o kadar güzel bir havası var ve o kadar güzel bir ortamı var ki o yolu çekmeye değer. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, umarım sizler de burayı beğenmişsinizdir. Önümüzdeki hafta pazartesiye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve musmutlu kalın canım arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Önümüzdeki hafta pazartesi yine Allah nasip ederse güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.